Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Trafik adabı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Mart 2020 tarihinde çıkan sorularımız. Sizlere de çıkar arkadaşlar. Mart sınavları ve Nisan sınavlarında ve bundan sonraki sınavlarda. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Sorulara geçmeden önce tekrar ederek devam ediyoruz. Trafik adabının tanımı nedir? Trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabırdır. Evet. Trafikte temel değerlerimiz vardı. Sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabır. Trafik kültüründe birbirini uyarma. Daha önceki konularımızda ilk 5 tanesini tekrarlamıştık. Sabıra gelmiştik arkadaşlar. Bugünkü sorulardan önce sabrın ne anlama geldiğini anlatacağım. Sonra sorulara geçeceğiz. Evet. Biliyorsunuz ki sabır her şeyden önce zorla göğüs germek anlamındadır. Trafikte kırmızı ışıkta beklemek sabır gerektiren bir davranıştır. Öndeki araç yol kenarına park etmeye çalışırken arkadan gelen diğer aracın onu beklemesi bir sabırdır. Öfkenin sonu felaket, sabrın sonu selamettir. Atasözünde de belirtildiği gibi. Diğer bir deyişle yaşanan olumsuz durumu kabullenmek, çözümü yönünde çaba sarf etmek, uygulanan çözüm faaliyetlerinin sonucunu beklemek. Olaylar yalnızca bizim kontrolümüzde değildir. Yaşam çoğunlukla bizim dışımızdaki unsurlar tarafından da olabilmektedir. Trafik ortamı da her zaman sürücünün kontrolünde olan bir ortam değildir. Diğer yol kullanıcıları, yol ve hava koşulları gibi pek çok şeyin sürücünün kontrolü dışında gelişmesine neden olabilmektedir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Örnek verelim sabırla ilgili. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan sürücünün ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile beklemeden sabrı olmadığını gösteriyor. Çalınan bu korna öndeki sürücünün paniklemesine ve yola kontrolsüz çıkmasına sebep olabilir. Kazaya sebep olabilir. Onun için burada kişilerin sabırsız olduğu da ortaya çıkıyor. Evet.
Diğer bir örnek, trafik sıkışıklığı kentlerimizin en büyük sorunlarından birisidir. Böyle bir durumda sabırsız davranıp sürekli korna çalmak trafiği açamayacağı gibi hem kendinizi hem de öndeki sürücüleri gürültü kirliliğine maruz bırakmaktan başka bir şeye yaramayacaktır. Evet, onun için sabırlı olup beklemekte fayda var. Evet. Birinci sorumuz. Hiçbir toplum 24 saat trafik zabıtası tarafından denetlenemez. Toplum yararına kesintisiz denetim nokta nokta ile mümkündür. Tabii ki trafik adabıyla mümkündür. Evet, cevabımız Adana. Evet, ikinci sorumuz. Trafik kazası sadece maddi hasarlı bile olsa yaşanması hiç istenmeyen ve kazaya karışan sürücüleri psikolojik olarak olumsuz etkileyen bir durumdur. Buna göre kaza sonrası tarafların birbirine hangi şekilde davranması halinde meydana gelen kaza ile ilgili sorunlar daha kısa sürede çözülür. Burada olumlu soruya dikkat ederseniz olumlu bir cevap istiyor bize. Asabis, aşırı tepkili, saldırgan, kaba, bunlar bakın olumsuz. Saygılı ve nezaketli olmayı gerektirir. Cevabımız Denizli. Evet, üçüncü sorumuz yine olumlu ve olumsuz şeklinde. Hangi özelliğe sahip olmayan sürücünün sabırsız, öfkeli, yorgun, stresli ve iletişim becerileri eksik bir kişi olma ihtimali daha fazladır? Tabii ki bencil, hoşgörülü, aşırı tepki gösteren, görgüsüzce davranan. Burada dikkat ederseniz hoşgörülü olmak önemlidir. Cevabımız Bursa. Evet, dördüncü sorumuz. Trafik ortamında bazen hak kendinizden yana iken bile bu hakkınızı diğer sürücüye vermek size bir şey kaybettirmeyeceği gibi daha huzurlu bir trafik ortamı sağlamaya katkıda bulunacaktır. Yukarıda açıklama trafikteki temel değerlerden hangisine aittir? Sabırsız, saldırgan, tahammülsüz, feragat ve fedakar. Evet. Evet, dikkat ederseniz burada 3 tane olumsuz, bir tane olumlu. Bu da olumlu da Denizli seçeneğinde var. Evet.
Diğergamlık nedir? Kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapandır. Başkalarının çıkarına davranma olarak da tanımlanır. Kendisinin ihtiyacı olduğu halde başkasını kendine tercih etmektir. Evet. Başkasını kendinden daha çok düşünmektir diğergamlık. Evet. Beşinci sorumuz, kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan ve özgeci şeklinde tanımlanır. Yardım etme davranışının bir alt kategorisidir. Yukarıdaki açıklama hangi davranış özelliğine aittir? Bencillik, saldırganlık, diğergamlık, sorumsuzluk. Tabii ki diğergamlıktır. Evet. Cevabımız Ceyhan. Bakın dikkat ederseniz burada her üçü de olumsuz. Sadece bir tane olumlu var. Diğergamlık. Evet. Altıncı soruya bakalım. Trafik içinde hatalı davranış sergileyen bir sürücüyü uyarmak aşağıdakilerden hangisini azaltır? Trafikteki araç sayısını, sürücünün kaza yapma riskini, yayaların yaya geçidini kullanma oranlarını, diğer sürücülerin trafik kurallarına uyma yüzdelerini. Evet. Burada da dikkat ederseniz sürücülerin kaza yapma riskini ne yapar? Azaltır. Evet. Cevap Bursa. Evet. 7. soruya bakalım. Empati. Empati nedir? Empati bir olay ya da durumda karşımızdaki kişi hakkında herhangi bir yargıda bulunmadan önce kendimizi onun yerine ne yapmak? Koymaktır. Evet. Empati basit tanımıyla kendimizi karşımızdakinin yerine koymak. Onun duygu ve düşüncelerini anlamaktır. Evet. 7. soruya bakalım. Trafikte yaşanan öfke duygusu verilenlerden hangilerine yol açabilmektedir? 1. Kural ihlallerine. 2. Tehlikeli davranışlara. 3. Güvenli sürücülük yeteneklerini olumlu yönde etkilemeye. Öfke duygusu her şeyden önce olumlu yönde etkilemez, olumsuz yönde etkiler. Bir kere 3 olmayacak bakın. 3'ün olduğu şıklar yanlıştır. Evet. Cevap burada Adana'da doğru verilmiştir. Evet. 8. soruya bakalım. 8. sorumuz.
Sürücülerin trafik içindeki davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi hali trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? Kabalık, hırçınlık, bencillik, sorumluluk. Evet. Evet, burada sorumluluktur. Cevabımız Denizli. Evet. 9. soruya bakalım. 9. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır? Evet. Burada öfke. Öfkeyle ilgili bir soru sorulduğu için dikkatin dağılması. Evet. Gördüğünüz gibi öfke dikkati dağıtır. Evet. Cevap bu da Adana'da doğru verilmiş. Öfke yönetiminin amacı nedir? Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri ne yapmaktır? Azaltmaktır. Evet. Evet. 10. soruya bakalım. 10. sorumuz. Öndeki araç yol kenarına park etmeye çalışırken arkadan gelen diğer aracın onu beklemesi durumu trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? Öfke, sabır, inatlaşma, aşırı tepki. Tabii ki nedir? Sabır. Evet. Cevabımız Bursa. Karlı havada zincir takmaya çalışan bir sürücünün sorununa bu konuda daha deneyimli ve becerikli diğer bir sürücünün çözüm bulması trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? Trafik kültüründe birbirini uyarma, kendini eleştirme, yardımlaşma, inatlaşma. Tabi dikkat ederseniz burada da bir ne var? Yardımlaşma söz konusu. Evet, cevabımız Ceyhan. 12. sorumuz yine olumlu ve olumsuz şeklinde hırçınlık, bencillik, sorumluluk, hoşnutsuzluk. Evet, cevabımız burada bakın sorumluluktur. Ailesiyle birlikte yolculuk yapan bir sürücü aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını da tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte hangi temel değeri yerine getirmemiş olur? Tabii ki sorumluluk. Evet, cevap Bursa.
13. Sorumuz. Sürücüler beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Tabii ki burada insanların değişebileceğine inanmalıdırlar arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet. 14. soruya bakalım. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafikte bireye yapılan hak ihlallerinden biri değildir? A. En soldaki şeridin sürekli işgal edilmesi. B. Hız sınırlamalarının üstünde araç kullanılması. C. Engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi. D. Trafik kurallarına riayet edilmesi. Evet. Trafik kurallarına uymak, bakın, birey hakkı değildir. Evet. Evet. Cevap Denizli. 15. sorumuz son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi trafikte diğerlerine göre daha çabuk ve fazla öfkelenen sürücülerin yol açtığı bir durum değildir? A. Sabırsızlık, tahammülsüzlüğün artması. B. Kazaya karışma olasılığının azalması. C. Kural ihlallerinin artması. D. Dikkatin dağılması. Evet. Burada dikkat ederseniz B'nin dışındakiler öfkeyle ilgili bakın. Ama kazaya karışma olasılığının azalması değil. Bakın, öfkeli olduğun zaman kazaya karışma olasılığı artar. Cevap burada Bursa. Evet arkadaşlar. Sorularımız bu kadar. YouTube Nedim Şeker Akademi sizin kanalınız. Emeğe saygı bakımından abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. %100 elektronik sınavlarda çıkacak garantili ilk trafik adabı sorularını kaçırmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.